YEMAX kanalına hepiniz hoş geldiniz sevgili mutfak severler. Bu videoda sizlerle beraber pratik bir şekilde soğan dolması yapıyoruz. Hiç öyle soğanın içine oyup da doldurmanıza gerek yok. Pratik bir şekilde soğan dolması nasıl yapılır göstereceğim. Tarife geçmeden önce aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Benzer videoları da kartlar bölümünden bulabilirsiniz. Şimdi tarife geçebiliriz. Öncelikle soğanımızı hazırlayacağız. Ben bu videoda bir büyük soğan kullanacağım. İlk olarak yapmamız gereken soğanın kabuğunu soyup yıkayıp bu şekilde tam ortasından sadece bir tarafa doğru bu şekilde kesmek. Ve şimdi soğanımızı kaynar suyla haşlayacağız. Bu şekilde kaynayan suyumuza soğanımızı bırakıyoruz. Ve çok değil birkaç dakika boyunca haşlanmasını bekliyoruz. Suyunuz bu şekilde soğanın alt kısmında kalırsa ara sıra çevirmeniz daha iyi olur. Gördüğünüz gibi haşlandıkça bu şekilde ayrılıyor teker teker. Bu kalın olduğu için daha tam haşlanmadı. Ayırdıktan sonra tekrar kenara alıyorum. Diğerinde haşlanmasını bekliyorum. Ve bu şekilde yumuşayan yapraklarımızı alıyoruz. Bölünmeden alsa daha iyi olurdu. Bu şekilde ayıra ayıra haşlamaya devam ediyoruz. Bir soğanı yeterli olmayacağını düşündüm. O yüzden ikinci soğanı da koyuyorum. Bu orta boy bir soğan. Diğer soğanın en orta kısmını da dolmanın içinde kullanmak üzere kenara aldım. Şimdi bunlar biraz da haşlansınlar. Soğanlarımız haşlandıktan sonra bu şekilde ayırdığımız soğanların en orta kısmını dolma içi için küçük küçük doğruyoruz. Yemeklik biçimde bu şekilde ince ince doğruyoruz.
Soğanları doğradıktan sonra şimdi pirincimizi ıslama kısmına geldi. Bu şekilde bir su bardağından bir parmak eksik pirinci ıslayıp suda berraklaşana kadar yıkıyoruz. Şimdi dolmamızın içine hazırlayabiliriz. Tenceremize bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ döküyoruz ve yağın kızmasını bekliyoruz. Yağımız kızdıktan sonra doğradığımız soğanları ilave ediyoruz. Ve soğanların rengi değişene kadar kavuruyoruz. Ve ardından yarım yemek kaşığı domates salçası ilave ediyoruz. Ve bir kaşık kadar domates püresi ilave ediyorum. Salça kavrulana kadar bu şekilde pişiriyorum. Salça kavrulduktan sonra pirincimizi ilave edebiliriz. Pirinç salçayla bütünleşene kadar karıştırıyoruz. Ve baharatları ilave edebiliriz. Yarım çay kaşığından biraz daha az karabiber, bir çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı tuz ve yarım çay bardağı su ilave ediyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Suyunu çekene kadar. Dilerseniz maydanoz ya da sarımsak da ilave edebilirsiniz. Ben bu şekilde yapıyorum. Ve şimdi sarma işlemine geçebiliriz. Sarma işlemi için ilk olarak soğanımızı alıyoruz. Haşladığımız soğanları bu şekilde iç kısmına dolma içimizden koyuyoruz. Ve tek yaptığımız işlem bu şekilde yuvarlamak.
Ve soğan dolmamız bu şekilde tenceremize sırayla yerleştiriyoruz. Bir tane daha yapalım. Pirinçler pişerken şişecek. O yüzden çok fazla koymamaya özen gösterin. Çok fazla koyarsanız soğanlarınız patlar ve dağılır. Boyutuna oranla bu şekilde soğanlarımızı hazırlıyoruz. İçini oyup hazırlamaktan çok daha kolay arkadaşlar ve daha fazla çıkıyor. Soğanı oyarak yaptığınız zaman bir soğandan bir tane çıkıyor ve içi başka bir yemekte kullanılıyor. Bunu da direkt bu şekilde hazırlıyorsunuz. Bütün soğanlarımızı aynı şekilde dolduruyoruz. Bu şekilde soğanlarımızı doldurduk. Şimdi bir su bardağı suya bir tatlı kaşığı domates salçası ve bir çay kaşığı tuz ilave edip bu şekilde salça çözünene kadar karıştırıyoruz ve tenceremize döküyoruz. Ve soğanlarımızın genişleyip açılmaması için üzerine bu şekilde bir kapak kapatıp pişiriyoruz. Ve karşınızda soğan dolmamız hazır arkadaşlar. Yaklaşık 30 dakika pişti. Bu şekilde ama çok kısık gözde pişti. Kısık ateşte pişirirseniz bu şekilde daha iyi oluyor, dağılmıyor. Diğer videolarımı kanalımdan bulabilirsiniz. Bana destek olmak için ve videolarımın devamının gelmesi için kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.